Çocuklar merhaba, ben Emre. Bilim Parkı kanalına hoş geldiniz. Bugün yine süper bir deney kiti yapacağız. Deney kitinin adı Sonsuzluk Tüneli. Hadi o zaman arkadaşlar kutuyu açalım ve başlayalım. Evet, kutudan neler çıkacak? Güzel. İlk gözüme çarpan bir şerit led. Kutumuzu kapatalım, şöyle bir kenara koyalım. Hoppa, güzel. Bir adet çerçevemiz var. Şerit ledlerimiz var. Işıkları bunlar verecek bize. Bir adet dokuz volt pilimiz var. Güçlü bir pil. Pil yatağımız var. Anahtarımız var ve bir adet aynamız var. Bu plexi bir ayna arkadaşlar. Yere düştüğünde de çok e, hemen kırılmaz. Sizin için çok güvenlidir. Bir de ikinci aynamız var arkadaşlar. Şimdi ilk yapmamız gereken şey şu. Arkadaşlar şerit ledimizin arkasında böyle çift taraflı bir bant var. O bantı kağıdını böyle çıkartıp bırakıyoruz. Tabii evi pisletmeyin arkadaşlar. Hemen geri alın onları. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın burada çift taraflı bantlar var çerçevenin içinde. O bantların sarı yüzlerini yavaş yavaş söküyoruz. Neden yavaş? Çünkü bazen arkadaşlarımız çok hızlı oluyor. Benim gibi ben de bazen çok hızlıyım. Hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Evet, o yüzden o bantlar e, sökülüyor. Ama bantı değil, üzerindeki kağıdı sökmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, son bantı da açtım. Gördüğünüz gibi içeride çift taraflı bantlar var. Bu bantların oturması için şimdi bakın çerçevenin üstünde bir kanal var. Kablomuzun kırmızı ve siyah kablonun uçları bu çerçevede kalacak şekilde şimdi şerit ledimizi içeri döşüyoruz. Kendi yapışkanı da olduğu için kolaylıkla yapıştırabilirsiniz. Ama bizim önceden çift taraflı bant kullandık. Bu bantlar da daha sıkı yapışmasını sağlayacak. Çünkü aynaları taktıktan sonra arkadaşlar, aynaları yerleştirdikten sonra bir daha bunu sökelim, yeniden yapalım işi çok zahmetli olabilir. Şimdi ne yapıyoruz? Tam arkasını çeviriyoruz bunun ve arkadaki çift taraflı bantların yine kağıt kısımlarını söküyoruz. Bunu böyle sökerken pratik bir şey söyleyeceğim size. Biraz bastırın ki kağıt hemen yüzeyden çıksın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın burada aynamızın üstünde şöyle bir düz alan var. Çerçevede de düz alan var. O düzleri birbirine e, birleştiriyoruz ve şöyle biraz bastırdıktan sonra artık çerçeveye aynamız sabitlenmiş oluyor. Peki daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki ince aynayı da yine aynı şekilde üste yapıştırmamız lazım. Bu iki ayna arasında kalan net ışıklar birbirine aynalar görüntüyü yansıttığı için sonsuz bir görüntü elde edeceğiz. Hemen onun da bantlarını sökerek işi tamamlıyoruz.
Şimdi elektrik devresinde kurduğumuz zaman sonsuzluk tünelimiz hazır hale gelecek. Elektrik devresini kurarken bakın buradaki kırmızı ile kırmızıyı birbirine bağlıyoruz. Çok kolay. İki kırmızı kablonun birleşmesi lazım. Arkadaşlar bunu birleştirdikten sonra elektrik bantı yoksa normal bantla bile güzelce üzerinden bir tur geçerseniz çok daha sağlıklı olur. İki tane de siyah kablomuz boşta kaldı. Birisi enerji kaynağımız pilden geliyor. Biri de şerit ledden geliyor. Anahtarımızı elimize alıyoruz. İki tane kulak gördük. Bu kulaklardan ilk önce birinci siyah, daha sonra da ikinci siyah bu kulakları sırayla bağlıyoruz. Arkadaşlar bir de ışıkları kapatıp deneyelim bakalım nasıl güzel oldu mu? Hoppa. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, sonsuzluk tünelimizi de yaptık. Çok eğlenceli bir deney kitiyle karşınızdaydım. Arkamızda gördüğünüz birçok kutu var. Yeni bir deney kitiyle buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.